Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde iletken ve yalıtkanlardaki yük dağılımı, Coulomb kuvveti yani elektriksel kuvvet ve elektrik alanıyla ilgili değişik sorular çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Yüksüz metal bir küreye ipek iple, ipliklerle asılmış yüksüz L küresi dıştan dokundurulurken eksi yüklü özdeş K küresi içten değmeden yaklaştırılıyor. Bundan sonra önce L sonra K küresi silindirden ayrılıp yan yana asılıyor. Kürelerin kütleleri eşit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi gibi dengede kalır diye soruluyor. Arkadaşlar bakın K küresi değmeyecek şekilde sarkıtılmış. Ne olacak? Bu eksi yükler, yani K'deki eksi yükler şu mavi küredeki eksi yüklerin bir kısmını itecek dışarı doğru. Mümkün olan en uzağa kadar itecek. Dolayısıyla şu L cismi eksi yükle yüklenecek. Dolayısıyla yüklü iki cismi ne yapıyoruz? Bakın astığımızda birbirlerini itecekler. Birbirlerini iterek dengeye gelecekler şu şekilde. Ve bunların birbirlerine uyguladıkları Coulomb kuvveti, bunların yük miktarları ne olursa olsun bu kuvvetin eşit büyüklükte olacağını söylemiştik. Tabi eşit ve zıt yönde oluyor bunlar. Ayrıca bunların bakın bir de ağırlık kuvveti var. Ağırlık kuvvetlerinin de eşit olduğu verilmiş. G şeklinde ifade edelim bu G'yi. İşte ikisinin bileşkesi ne olacak? Şu ipteki gerilme kuvvetine eşit ve zıt yönlü olacak şekilde dengeye gelecekler. Bakın G'ler aynı, F'ler aynıysa şu açı alfa açısıysa arkadaşlar şu açı da alfa açısı olmak zorunda. Yani şurası alfa, burası da alfa olacak. Şuradaki taradığım dik üçgenlerden bunların zaten eşit olması gerektiğini de anlamış oluyoruz. Bakın bu durumda ne olacak? Hangi şıkta olacak? B şıkkında. Yani diğerine baktığımız zaman bir artı biri eksi olsaydı bakın D şıkkı olabilirdi. Diğerlerinin zaten yani A şıkkının, bakın C şıkkının, şu E şıkkının olması mümkün değil arkadaşlar. Bunların kütlelerinin eşit olduğu, dolayısıyla ağırlıklarının eşit olduğu verilmiş. Burada sadece B ile D olma ihtimali var. Tabii ki D'nin olabilmesi için de yüklerin zıt işaretli olması gerekiyordu. O da değil, aynı işaretli olduğunu belirledik. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. İkinci soru. İletken K ve M kürelerinin yükleri sırasıyla eksi sekiz Q artı iki Q'dur. L küresi ise nötrdür. K küresi L küresine içten, M küresi de dıştan dokunduruluyor. Buna göre L ve M kürelerinin son yükleri ne olur diye soruluyor. Arkadaşlar K küresi bir defa içten dokunduruluyorsa, bakın konu anlatım kısmında bunu ısrarla vurguladık.
Yükünün tamamını ne yapacak? Mavi olan L küresine aktaracak ve kendisi nötr olacak dokundurulduktan sonra. Evet, K küresi nötr. Onu bir kenara ayırdık. Şimdi M küresini bu L küresine dokunduruyoruz. L küresi eksi sekiz Q'yu aldı. Daha sonra M küresi artı iki Q'yu da topladığımızda bakın ne olacak? Eksi sekiz Q ile artı iki Q'yu topladığımızda eksi altı Q yapacak. Bu toplam yük. Toplam yükü işte L ile M kapasiteleri oranında paylaşacaklar. Bu dışarıdan dokundurulduğu için M küresi. Toplam yarıçap ne oluyor? üç R oluyor. altıyı üçe böldüğümüz zaman yarıçap başına düşen yük ne olacak? iki Q olacak arkadaşlar. iki Q'sunu M alacak. Eksi iki Q'sunu, eksi dört Q kadarını ise L küresi alacak. Kapasiteleri oranında diyorduk. Küreler için kapasite yarıçapa bağlıdır. Yani yarıçapları oranında paylaşacaklar. Dolayısıyla eksi dört Q'ya eksi iki Q doğru cevap C seçeneğidir. Üçüncü soru. Uçaklar havalandıktan kısa bir süre sonra bulutların üzerine çıkar fakat yükselirken ya da piste doğru alçalırken uçaklara yıldırım düşebilir. Yapılan araştırmalara göre her yolcu uçağına yılda ortalama bir kez yıldırım çarpmaktadır. Uçak havada yıldırım çarpmasına maruz kalırsa güçlü bir ses eşliğinde parlak ışık ortaya çıkar ve sarsıntılar olabilir. Görselde gördüğünüz gibi. Uçak içindeki yolcular bu yıldırım çarpmasından etkilenmediklerine göre bunun nedeni verilenlerden hangileri olabilir diye soruluyor. Zaten arkadaşlar kısa bir süre sonra hemen uçaklar ne yapıyor? Bulutların üzerine çıkıyor. Bulutların üzerine çıktıktan sonra artık yıldırım mıldırım söz konusu değil. Çünkü hava olayları bulut ve bulutlardan aşağıda gerçekleşiyor. Yani bulutun içinden geçerken veya buluttan aşağı doğru piste doğru alçalırken veya yükselme sırasında işte o arada yıldırım düşebilir. Bir defa yıldırım çarpmasıyla gövdeye giren akımın uçaktan dışarı atmak için gövde üzerinde bir kafes gibi iletken malzeme yerleştirilir. Bu uçağın yapısı gereğince arkadaşlar bu önlem önceden alınıyor bakın. Mühendisler e, yıldırım düşeceğini bilmiyor mu? Elbette ki biliyor. Ha, biliyorsa o zaman nasıl etkilenmez? İçindeki yolcular ve uçağın işte hareket durumu biraz sarsıntıyla atlatabilir şeklinde düşünüyorlar. Gövdeyi iletken bir malzemeyle kaplayarak bir Faraday kafesi durumuna getiriyorlar. Hani Faraday kafesinde ne demiştik? Dışarıdaki elektrik olaylarından içeridekiler etkilenmeyecek şekilde ayarlanıyor idi. Yani kafesin içerisindeki elektrik alan sıfır oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla birinci ifade doğru. İki, ikinciyi de söyledik zaten, uçağın gövdesi Faraday kafesi görevini görür diye. Hatta yağmurlu havalarda açık alandaysanız otomobilin içinin güvenli olacağını söylemiştik. Bir ağaç altına sığınma yerine otomobil içine girme daha güvenli demiştik. Çünkü otomobilin gövdesi bir Faraday kafesi görevini görmektedir. Uçaklarda toprak hattı olduğundan gövdeye düşen yıldırım toprağa aktarılır demiş. Hiç alakası yok arkadaşlar. Toprak hattı diye bir şey yok. Toprak hattı demek yani uçaktan toprağa iletken bir telle birleştirme olması lazım ki öyle bir şey zaten mümkün değil. Bu paratoner dediğimiz işte binalarda, yüksek yapılı kulelerde vesaire onlarda yapılıyor. Toprak hattı prizleri bakın evlerde kullanılıyor. Elektrik kaçakları ne oluyor? O iletken tel vasıtasıyla toprağa akıyor fazlalık olan yükler. Uçaklar için bu alakalı değil. Dolayısıyla doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Dördüncü soru. Pozitif yüklü K cismi ipek iple asılmış L cismine yaklaştırıldığında şekil birdeki gibi dengede kalıyor. Negatif yüklü elektroskop içi boş iletken M küresine iletken bir tel ile bağlı iken yaprakları arasındaki açı teta'dır demiş. Buna göre L cismi M küresine içten dokundurulursa yargılarından hangileri doğru olabilir diye soruluyor. Bir defa arkadaşlar yüklü bir cisim başka bir cisme yaklaştırıldığında çekiyorsa iki ihtimalin olduğunu söylemiştik. Ya L küresi bakın eksi yükle yüklüdür ya da ikinci ihtimal nötrdür. Çünkü yüklü bir cisim nötr olan bir cismi etkiyle elektrikleyerek çeker demiştik. Şöyle bir alfa açısı kadar düşey konumdan yani denge konumundan çekeceğini söylemiştik. Buna göre düşüneceğiz. Şimdi demek ki L ya eksidir ya nötrdür. Bakın elektroskopun yükünün negatif olduğu söylenmiş. Negatif yüklü elektroskop diyor bakın. Bu negatif yüklüyse tabii ki M küresi de negatif yüklüdür. Çünkü iletken bir telle bağlantı halinde. Tamamını tek bir cisim gibi düşünebiliriz. Bunun içerisine getirdik. Eksi yüklü şu L küresini dokundurduk. Bir defa ne olacak arkadaşlar? L eksi yüklerinin tamamını M küresine aktaracak, verecek, yani kendisi nötr olacak. E, dolayısıyla bu sistemin M ve elektroskoptan oluşan sistemin eksi yük miktarı ne oldu? Arttı. E, artınca tabii ki yapraklardaki yük miktarı da artacağı için yapraklar biraz açılır. Yani teta açısı biraz artar. Bu olabilir. Bakın ihtimalli sorulmuş soru. Biz de olup olamayacağını. İkinci olarak bunun nötr olduğunu düşünelim L cisminin. Nötrse e, dokundurdu. Yük vermeyecek, yük almayacak içeriden dokundurulduğu için bakın. Eğer nötr olup bu M küresine dışarıdan dokundurulsaydı sistemin yükünü azaltacaktı. Çünkü birazını kendisi alacaktı. Bakın o zaman yapraklar ne olacaktı? Biraz kapanacaktı. İçten dokundurulduğu için etkilemiyor. Kendisi de yük almıyor zaten iç kısmı M küresinin nötr olduğu için. Dolayısıyla teta açısı değişmez. Bu da olabilir. Yapraklar önce kapanır sonra tekrar açılır demiş. Bunun olabilmesi için arkadaşlar L cisminin yükünün pozitif olması gerekiyordu. Halbuki pozitif olamayacak. Bu yanlış. Doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Beşinci soru. Elektriksel kuvvet ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Tek tek inceleyelim. A şıkkı ne diyor bakın, yüklü iki cisimden birinin yük miktarı iki katına çıkarılırsa Coulomb kuvveti de iki katına çıkar. Coulomb kuvveti neydi? F eşittir K çarpı bakın Q bir çarpı Q iki bölü D kare idi. Şu yüklerden bir tanesinin iki katına çıkması F'in de iki katına çıkması demektir. Üç katına çıkıyorsa üç katına çıkar. Dört katına çıkıyorsa dört katına çıkar. Yani yüklerin çarpımıyla doğru orantılı, bir defa bu doğru. Biz yanlışı arıyoruz. Yüklü iki cisim arasındaki Coulomb kuvveti yükler arasındaki yalıtkan ortamın cinsine bağlıdır demiş. Bunu konu anlatım kısmında vurguladık arkadaşlar. Şuradaki bakın K Coulomb sabiti dediğimiz bu K, iki tane birbirine kuvvet uygulayan yüklü cisimler arasındaki yalıtkan ortamın özelliğine bağlı. Hava için dokuz çarpı on üzeri dokuz alınıyor işlemli sorularda biliyorsunuz. Gerçi T Y T'de işlemli soru yok ama A Y T'de mesela var. O değer alınıyor ama farklı bir ortam olsa o değeri aynen dokuz çarpı on üzeri dokuz alamayız arkadaşlar. K değişiyor. Bu da doğru. C'ye bakıyoruz. Yüklü iki cisim birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet eşit ve zıt yönlüdür demiş. Yük miktarları ne olursa olsun. Bakın bir tanesinin yük miktarı on Q olsun. Diğer miktar, yük miktarı Q olsun. Yük işaretleri de aynıysa ne olacak? Bu da F kuvvetiyle bu da F kuvvetiyle birbirlerini itecekler. Eşit ve zıt yönlü, bunu vektörel olarak da F bir eşittir eksi F iki şeklinde ifade etmiştir. Bu da doğru. D şıkkına bakıyoruz. Elektriksel kuvvetin birimi Newton'dur diyor. Kuvvet birimi Newton arkadaşlar. İster elektriksel olsun, ister mekaniksel, yani ne olursa olsun. Kuvvet dediğimiz zaman birimi Newton'dur. S I'da. E şıkkına bakıyoruz. Yüklü iki cisim arasındaki uzaklık yarıya inerse elektriksel kuvvet iki katına çıkar. Arkadaşlar şuradaki bakın D kare ile ters orantılı dedik. Yarıya indiği zaman, yani D bölü iki olduğu zaman ne olacak? Karesini aldığımızda D kare bölü dört olacak. O dört yukarı çarpı olarak geçecek. Yani dört katına çıkacak. Halbuki burada iki katına çıkar demiş. İşte bu yanlış. Benden yanlışı sorduğu için doğru cevap E seçeneğidir. Altıncı soru. Bir öğrenci Coulomb kuvvetinin yükler arasındaki uzaklıkla ilişkisini test etmek istiyor. Yükler arasındaki uzaklıkla ilişkisini test etmek istiyormuş. Buna göre öğrenci düzeneklerinden hangi ikisini kullanmalıdır diyor. Bu tip sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? Diğer değişkenleri bakın sabit tutup neyi, hangi niceliğin ilişkisini bulmak istiyorsa onu değiştirmesi gerekiyor. Mesela burada yükler arasındaki uzaklıkla ilişkisini anlamaya çalışıyor. O zaman yük miktarlarını eşit alacak. Yani başlangıçta ne alıyorsa onu koruyacak. İkinci durumda sadece aradaki uzaklığı değiştirmesi gerekiyor. Yoksa hem yük miktarlarını değiştirip hem de aradaki uzaklığı değiştirirse o zaman uzaklığa nasıl bağlı olduğunu net olarak tespit edemez. Çünkü yük miktarı da değişiyor. Onun için bakacağız. Yük miktarları eşit olan şu bir ile üç gözüküyor. D iken aradaki uzaklık iki D yapılıyor. İşte kuvvetin nasıl değiştiğini oradan anlayabilir. Buna göre bir ve üçü kullanması gerekiyor. Doğru cevap B seçeneğidir. Yedinci soru. Elektrik yükleri artı Q, eksi iki Q olan özdeş cisimler yalıtılmış esnek ve özdeş K L yaylarının uçlarına bağlanarak sürtünmesi önemsiz yatay ve yalıtkan düzlemde şekil bir ve şekil ikideki gibi dengelenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Bakın şekil birde arkadaşlar artı Q ile eksi Q birbirlerini ne yapacak? Çekecek. E birbirlerini çekince bu yayla, yayı ne yapacak? Tabii ki sıkıştıracak. Yay da gerisin geriye kuvvet uygulayacak bunlar.
Elektriksel kuvvetle yay kuvvet eşit hale geldiği zaman büyüklük olarak tabii ki dengeye gelecekler. Bunlar sıkışacak. E bu eksiler birbirlerini itiyor. İttiği zaman da yay tabii ki gerilecek arkadaşlar. Buna sıkışır diyelim. Buna da gerilir. E bu durumda bakın K yayı sıkışmış, L yayı gerilmiştir. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. K ve L yaylarında depolanan potansiyel enerjiler eşittir demiş. Esnek yaylarda depolanan potansiyel enerjiyi hatırlayalım. Neydi? bir bölü iki K çarpı X kare idi. K'lar aynı. İki yay içinde. Ama arkadaşlar şu acaba sıkışma ya da gerilme. Bakın biri sıkışır dedik, biri gerilir dedik. Sıkışma ya da gerilme miktarları eşit mi değil mi, hangisi büyük bunu anlayabilir miyiz? Şimdi şöyle düşünelim. Bunlar için Coulomb kuvveti ne olacak? Coulomb kuvvetini de şöyle yazalım bakın. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare bağıntısını biliyorsunuz. Arkadaşlar burada bakın Q ile eksi iki Q'yu başlangıçta çarpıyorum. iki katsayısı gelecek. Burada ise çarpıyorum dört katsayısı gelecek. Yani başlangıç itibariyle eğer aralarındaki uzaklık eşitse buradaki kuvvete iki F dediğim zaman buradaki kuvvet ne olacak? dört F olacak. Ama ondan sonra olay değişiyor bakın. Şimdi bunlar biraz birbirine yaklaşıyor sıkıştığı için. Kuvvet ne olacak? Artacak. E bunlar da biraz birbirlerinden uzaklaşıyor. Bu dört F kuvveti ne olacak? Azalacak. Bakın iki F arttı, dört F azaldı. Şimdi denge durumunda buradaki kuvvetlerin ne olacağını bilebilir miyiz? Net olarak bilemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla burada hangisinde depolanan enerji fazla ya da ikisinde de eşit mi, eşitlenir mi? Onu bilemeyiz arkadaşlar. üçe bakıyoruz. K yayının eksi iki Q yüklü cisme uyguladığı kuvvet artı Q yüklü cisme uyguladığı kuvvetten büyüktür demiş. Tabi bu başlangıç için arkadaşlar. Başlangıç için ne dedik bakın? iki F'e dört F şeklinde bir karşılaştırma yaptık. Bu ifade zaten yanlış. Buna göre doğru cevap yani kesin olan yalnız bir A seçeneğidir. Sekizinci soru. Yük miktarları Q X ve Q Y olan noktasal X ve Y cisimlerinin ayrı ayrı K ve L noktalarında oluşturdukları elektrik alanların şiddetleri eşit olmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Arkadaşlar X cismi pozitif, Y cismi negatif yüklüdür demiş. Şimdi şu K noktasında hemen artı bir kulompluk hayali yük olduğunu düşünüyorduk. L noktasında da aynı şekilde artı bir kulompluk. Şimdi bu yükün artı bir kulompluk yüke uyguladığı kuvvet elektrik alanına eşit demiştik. Şimdi bu artı olmalı ki artı artıyı ne yapsın? Bakın buradaki gibi itsin. Dolayısıyla şu kırmızı vektör kuvvet vektörü ya da elektrik alan vektörü olsun. Demek ki bu neymiş? Pozitif yüklüymüş. Tabii ki yüke doğru olduğu zaman da negatif yüklü olacak. Yani çekme kuvveti uygulamasından dolayı. Bakın şu Q X'in yükünün Q kadar olduğunu söylersek şu Q Y'nin arkadaşlar Çünkü Coulomb kuvveti K çarpı bakın Q bir çarpı Q iki bölü D kare bağıntısına göre aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Uzaklık iki kat fazlaysa ve bu elektrik alanlarının büyüklükleri de eşit ise arkadaşlar, o zaman bunun ne olması lazım? Eksi dört Q olması gerekiyor. Bu artı Q ise bu ise eksi dört Q olmalı arkadaşlar. Şunların doğru olduğunu belirledik. X cisminin Q X yükü ile Y'nin Q Y yük miktarları arasında şu ilişki vardır demiş. Bu yanlış. Çünkü Q Y eşittir. Miktar dediği için işaretine bakmıyorum bakın. dört tane Q X deseydi şu doğru olacaktı. Ama iki tane dediği için bu yanlış. Doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Yukarıda verilen elektrik alan çizgilerden hangileri doğru çizilmiştir diyor. Bir defa elektrik alan çizgileri için ne demiştik? Artı yükten çıkar, eksi yüke girecek şekilde. Bakın burada tam tersi verilmiş arkadaşlar. Eksiden çıkmış, artıya girmiş. Dolayısıyla bu olamaz. Burada ise artıdan çıkmış, tamam, eksiye gelmiş. Bu kısmı doğru. Bu artı iki Q, bu ise eksi Q. Ha, demek ki artı iki Q'nun çevresindeki elektrik alan çizgi sayısı eksi Q'nun iki katı olacak. Bakın burada kaç tane çizgi var? bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman öbüründe on tane olmalı arkadaşlar. üç burada, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gerçekten de on tane. Demek ki bu doğru arkadaşlar. Üçüncü şekle bakıyoruz. Hani elektrik alan çizgileri bakın üç boyutta olur. Artıdan çıkar, eksi de son bulur dedik. Ayrıca elektrik alan çizgileri birbirini kesmez dedik arkadaşlar. E burada ne yapmış bakın? Birbirlerini kesmişler. Halbuki bu ne olması lazımdı? Şöyle bakın şuradan geliyor. Şuradan da geliyorsa burada kesinlikle kesmemesi gerekiyordu arkadaşlar. Birbirinin içine girmemesi gerekiyordu. Doğrusu böyle olacaktı. Bu yanlış arkadaşlar. Yanlış çizilmiş. Doğru çizilen yalnız iki B seçeneğidir. Onuncu soru. Şekilde verilen özdeş cisimler iplerle asıldıktan sonra alt hizalarına eksi Q yüklü cisimler konuluyor. İplerdeki gerilme kuvvetleri T bir, T iki, T üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Tabi iplerle buradaki ipler yalıtkan ipler olduğunu anlıyorsunuz. Cisimlerin özdeş olduğu verilmiş. Arkadaşlar özdeşse bir defa bunların ağırlık kuvvetlerinin aynı olduğunu bize ifade ediyor. Çünkü ipteki gerilme kuvvetlerini belirlerken ağırlık kuvvetlerini kesinlikle göz ardı edemeyiz. Ayrıca bir de bunların birbirlerine uyguladıkları Coulomb kuvvetini dikkate almak zorundayız. K çarpı bakın Q bir çarpı Q iki bölü D kare bağıntısını dikkate almak zorundayım. Şimdi bunların artı Q ve eksi Q'nun birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetin büyüklüğüne F diyeyim bakın. Bunlar ne yapacak? Birbirlerini çekecek. Şimdi burada artı iki Q eksi iki Q çarparsak bakın katsayı olarak dört gelecek. Ama aradaki uzaklık iki D yapılmış. Oradan da iki D'nin karesinden dört gelecek. dörtler sadeleşecek. Dolayısıyla bunların birbirlerine uyguladıkları kuvvet yine F olacak. Burada ise Bakın aradaki uzaklık D ama şu yük iki katına çıkarılmış. Ha, demek ki burada uygulanan kuvvet iki kat daha büyük olacak arkadaşlar. Bu durumda bakın yazayım tek tek. T bir ne olacak? T bir T ikiye eşit olacak görüyorsunuz. O da G artı F olacak. T üç ise G artı iki F olacak. Tabii ki buradan T üçün büyük, T bir ile T ikinin ise eşit olduğunu belirliyoruz. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. on birinci soru. Özdeş küreler eşit miktardaki yükle yüklenerek. Bakın yük miktarları aynı. Kürelerin özdeş olması ağırlıklarının da aynı olduğunu söylüyor. Eşit uzunluktaki yalıtkan iplerle asılarak dengeleniyor. Daha sonra şekil bir ve şekil ikideki kürelerin arasına pozitif yüklü küreler yaklaştırılıp yeni denge sağlandığında ipler arasındaki açılar sırasıyla teta bir, teta iki, teta üç oluyor. Küreler birbirlerine değmediğine göre teta bir, teta iki ve teta üç arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Arkadaşlar bunlar birbirlerine ne yapacak? Tabii ki itecek. Başlangıçta yük miktarları aynıysa hepsinde şu F kuvvetleri aynı olacak. Şu ise şöylece ipler arasındaki açıya teta üç açısı diyorum. Şu artı yüklü mavi küreleri yaklaştırmasaydım hepsinde bu açılar eşit olacak. Çünkü küreler özdeş. İplerin uzunlukları eşit. Yük miktarları aynı. O zaman üçü de eşit olurdu teta açıların. Ama şu artı Q yüklü küreyi yaklaştırdığım zaman bu artılar öbürlerini bir miktar itecek. Açacak bunları arkadaşlar. Dolayısıyla teta bir bakın kesinlikle en büyük olacak. Şimdi bu eksi artı Q, eksi Q yüklü kürelerin arasına yaklaştırdığımda onları çekecek bakın. Biraz daha birbirlerine yaklaşmasına neden olacak. Yani şu teta iki açısı ise en küçük olacak. Arada ise teta üç açısı olacak arkadaşlar. bir üç iki yani şu ilişkiyi görüyorsunuz. Doğru cevap C seçeneğidir. on ikinci ve son soruyu çözüyoruz. Yüklü K ve L noktasal parçacıkların O noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alan sıfırdır demiş. Bu önemli bir bilgi. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bunun sıfır olabilmesi için arkadaşlar bir defa K ve L cisimlerin bakın O noktasına olan uzaklıkları eşit mi? Eşit. Elektrik alan neydi? K çarpı Q bölü D kareydi. Bakın bir Q yükünden D kadar uzaklıktaki bir noktadaki elektrik alanın şiddeti ya da büyüklüğü. E D'ler aynı. Elektrik alanların Elektrik alanı O noktasında sıfır olabilmesi için bakın birinin elektrik alanı bu tarafa doğru, diğerinin elektrik alanı da bu tarafa doğru ve eşit büyüklükte olmalı ki sıfır olabilsin. D'ler aynı olduğuna göre kesinlikle yüklerin de ne olması lazım? Aynı olması lazım. Ya ikisinin de bakın artı Q olması lazım ya da ikisinin de eksi Q olması lazım. Çünkü aynı olduğu zaman elektrik alan vektörleri zıt yönlü olur. Bakın bir artı diğeri eksi olsaydı o zaman ne olacaktı? Şu iki E vektörü de aynı yönlü olacaktı. Ya sağa doğru ya sola doğru işaretine göre. O zaman bileşke elektrik alanı O noktasında sıfır olamayacaktı tabii ki. Buna göre birinci yargı ne diyor? Cisimlerin yükleri eşit ve zıt işaretlidir demiş. Yanlış. Ne olması lazım? Tabii ki aynı işaretli olması lazım. Bir yanlış, iki doğru. Üçe bakıyoruz. P ve R noktalarındaki elektrik alanları eşit ve zıt yönlüdür. Arkadaşlar bunların işaretleri aynı bakın. Şimdi burada ne olacak? Eğer Bu artıysa tabii ki elektrik alanı bu tarafa doğru olacak. Bunun uyguladığı elektrik alanı da aynı yönlü olacak. İkisinin toplamı. Gelelim R noktasına, bu tarafa doğru yani dışa doğru yükten uzaklaşacak şekilde elektrik alanı oluşacak. E R diyelim. Yani ikincisi daha küçük ve aynı yönlü. Burada da ikincisi daha küçük ve aynı yönlü olacak. Toplamı ise toplam elektrik alanı verecek. Görüyorsunuz bunlar elektrik alanlar eşit ve zıt yönlüdür demiş. Doğru. Çünkü tamamen simetrik arkadaşlar. K'den bakın iki birim uzaklıkta. R noktası da L'den iki birim uzaklıkta. Dolayısıyla buradaki elektrik alanların büyüklükleri eşit, yönleri zıt olacak. Doğru cevap iki ve üç E seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu dersimizde bitirmiş oluyoruz. Bakın bununla birlikte elektrostatik ünitesini, dolayısıyla T Y T'nin dokuzuncu sınıf konularını tamamen bitirmiş oluyoruz. Bundan sonraki tabi dersimizde onuncu sınıfın konularına başlayacağız. onuncu sınıfın konularını bakın arkadaşlar zaman daraldığı için biraz daha seri olarak yükleyeceğim. Buna dikkat edin. Takip edin yani oynatma listesinde, Alfa Fizik oynatma listesinde T Y T'ye tıkladığınızda aşağı doğru göreceksiniz. Bütün videoların sıralı halde en son yüklenen videonun en altta olduğunu göreceksiniz. Şimdi ödev vakti diyoruz ve kitabımızı alıyoruz arkadaşlar. Bu kitabımızın bakın yüz ellinci ve yüz altmış birinci sayfaları arasında altı tane test var. Hani bundan önceki soru çözüm videosunda ödev vermemiştik. Biraz soruların yerleri karışık olduğu için beş tane test doğrudan elektrostatiğin tamamıyla ilgili, bir tane de arkadaşlar elektrostatiğin tamamının tarama testi var. Dolayısıyla bu altı testi çözüyorsunuz. Çözemediğinizi kare kodu okutarak yine çözümleri benden dinliyorsunuz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.